Ceylin.
Ay ay ay. Aklımı aldın ya.
Düşmanımız ilk kez ortak. Ve ben bu dünyada sadece en çok kendimi düşünür bilirsin.
Bilmez miyim?
Hadi bakayım Ceylin, göreyim seni. üç G. <laughs> Canım üç G işte. Git göm gel bu. <laughs>
Harika.
Bu ne? Aa, alışkanlık haline getirdin.
Sür dedim, sür.
Sür oğlum sür. Ne diyorsa yap, ne diyorsa yap. Ceylin Allah aşkına bak indir şunu da konuşalım hadi. Kaldığımız yerden devam şekerim. Yine ayrı siperlerde topla tüfekle. Ha? <laughs>
Bana bak Yekta, hemen öt. Yemin ederim yoksa ağzını burnunu dağıtacağım senin ha.
Senin komiser halleder.
Küs o bana.
Aa, ya tam zamanı Ceylin ya. Sebep?
Senden daha iyi sebep mi olur?
Tamam bak buraya gelmekte haklısın. Ya köpürmekte de haklısın. Hani mazimizi düşünürsek öyle çiçekli böcekli hani barış dolu şeyler yaşamadık.
Bırak şimdi özeti geç. Yoksa ben sana geçireceğim şimdi Yekta.
Korktun mu? <laughs> Öyle birden burnumun dibinde görünce irkiliyor bir insan tabii.
Ne istiyorsunuz?
Hızlı, gerçek, bu olay dahilinde bir planın varsa konuş. Yoksa hadi kalk. Kalk başlamadan bitsin.
Ya Ceylin. Mesaj da olur yani.
Sana sormadım.
Görüşürüz.
Ay Allah korusun.
Öyle demeyelim bence. Yokluğum ayrı yakar. Ha ortak.
Kemerini tak.
Ya ne, ne incesin. Bak beni seversin bilirim ya vallahi. Aslan ortağım benim.
Seni düşündüğümden falan değil. İstersen şu an ölebilirsin ama az ötede. Bana uzak, mezarlığa yakın.
Resmen yaşlı kokuyor etraf. Şu hale bak, kuru üzüm gibi.
Kendinden alıyor olmayasın o kokuyu.
Ah teessüf ederim ben daha delikanlıyım.
Ay.
Allah aşkına şu hale bir bak yani.
Vallahi senin de pek zamanın yok gibi görünüyor, ben sana diyeyim. Hiç sevenin de yok, yazık. Bak buraya, burası senin geleceğin.
Neyse ki görgü sahibiyim de hepinizi usulüne uygun defnedeceğim sevgili ortağım.
Ceylin Erguvan Kaya.
Hmm, bütün ülke tanıyor seni sanki Ceylin Erguvan Kaya.
Ay bir sus.
Küçük öğretmen Ceylin Hanım. Konuşanları mı yazıyorsun? Esin'cim, güzelim. Peki hangisi benim oğlum onu göstersene güzelim. Hadi canım benim. Yavaş. Ha, bu kim bu kim? Hadi, hadi güzelim söyle. Ya. Hmm. Çok ekşiymiş bu ya.
Erik külçe altın fiyatında olduğu için alamadık. Bizim evin oradaki ağaçtan bunlar. İstemiyorsanız yemeyin Yekta Bey.
Ya canımsınız ya. <laughs> Kara tahtalar, dalından toplanan erikler, nostaljik ofis. Aa, çok cici, çok sevdim, çok samimi. Fakirlikle alakası yok yani. Tabii.
Alo, hop. Buraya gel, buraya.
Biri sahte ama hangisi sorusu doğar.
Aynen.
Birbirimize iyi geleceğimizi biliyordum be Ceylin. Ta şuramdan ya.
Bu iş bitsin, herkes kendi inine.
Seni yaktım ha ihtiyar.
Nasıl ya?
Niye öyle? Ömer'in adını versem işler iyice sarpa saracaktı. Ben de seni ispikledim Turgut Ali'ye.
Laf. Amacın zaten beni yakmak, üstüme toprak atmak.
Evet. Dökül bakalım heybende başka daha neler varmış, ha?
Aynı sofraya oturduk ama yemeğimizi paylaşacağız demedik komiser. Herkes önündekiyle yetinecek.
Hop hop.
İki tane mi aldırdın? Bana söylemedin mi?
Nasıl yani? Aynı sofraya oturduk diye yemeğimizi paylaşacak değiliz ya Yekta Efendi. Geliyor senin sayko.
Buraya mı geliyor? Gitti mi? Gidince gitti de.
Bu ne haller lan?
Beni görmemesi lazım. Görmesin beni. Komiser bir şey söylesene, gitti mi? Ne yapıyor?
Gitti mi ki ya? Şey yapamadım tam. Bakıyorum ama...
Komiser bak, şaka yapma zamanı değil, çok ayıp.
Kalk kalk gitti. Şu hallerine bak ya.
Nereye gitti? Ha?
Ulan şu bebeden korkuyorsun ya, aşk olsun ya. Kalıbından utan ya.
Hep merak ederdim ikinizde olmak, bu odada olmak nasıl bir his diye.
Nasılmış?
Sıkıcı.
Yemeğin kraliçe.
Ya sen Ceylin'e kraliçe mi diyorsun? Ay, hayatta duyduğum en cici lakap.
Evet. Sana da Şam şeytanı diyorum.
Ya şık değil ama. Ha. Kaç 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 kaç.
Nereden biliyorsun hakimle görüştüğünü?
Bilmiyorum. Attım tuttu.
<laughs> Oha, bu kadar on ikiden atılmaz.
Ee, çok zekisin ama tecrübe başka bir şeydir be Ceylocuğum. Yetenek, zeka her zaman tek başına yetmez. <laughs>
İyi misin Yekta'cığım?
Ya yavaş be Ceylin, boynum kırılacaktı ya. At sen o ehliyeti, at.
Susmuyor ya. Susmuyor ya.
E aşk olsun Laçincim. Yani herkes anladı, bir sen anlamadın. Ceylin'le ben yol arkadaşıyız artık. Çoktan olması gerektiği gibi. Vay canına, kaşla göz arasında mı aldın? Vallahi bravo. Ama biz yenilmezler takımı olduk be Ceylocuğum. Ya çok fenayız. Çok fena.